Evet, yine tekrardan ben üst üste videolarla tekrardan kanala geri dönüş yapacağımı daha önceki videomda belirtmiştim ve bu da ikinci serinin ikinci bölümüyle tekrardan karşınızda olmuş oluyorum. Evet, öncelikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonu şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Onun dışında zaten kimin ne yapıp ne yapmayacağını önümüzdeki ilerleyen günlerde göreceğiz. Şu an yine tekrardan videoyu kaydettiğim tarih bir Temmuz akşam beş suları. Böyle bu videoyu kaydettiğim tarih ve saatleri bu şekilde belirtiyorum ama çok da önemli değil zaten. Bir iki gün arayla videoları atacağımı düşünüyorum. Daha önce ilk videoyu da öyle yapmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın. Orada her şeyi anlatıyorum. Şimdi nerede kalmıştık? Gündem çok yoğun. iki bin yirmi üçün gündemi. Geçmişteki zamandaki yaşanan olaylar hakkında da konuşmak istiyorum ama onları daha sonra düşüneceğim. Şimdi daha güncel olaylar hakkında konuşabiliriz. Şu an gündemin en yoğun ismi Arda Güler. Futbol adına. Biliyorsunuz ki Arda Güler Fenerbahçe'nin şu an mevcutta yani on sekiz yaşında on numarası. Sadece Fenerbahçe'nin değil tüm Türkiye'nin göz bebeği olacak bir çocuk. Gerçekten gidecek mi kalacak mı o kadar çok spekülasyonlar dönüyor ki etrafta. Yani çok şey söyleniyor. Yani bir sene daha kalmalı, Fenerbahçe'sine bir katkı daha yapmalı. Ondan sonra piyasası artar, istediği yere gider. İşte haberlere, bazı haberlere göre de Arda Güler gitmek istiyor. Serbest kalma bedeli on yedi buçuk milyon, o ödenip gidecek, o şekilde olacak deniyor. Bir sürü haberler, spekülasyonlar, her şeyi takip ediyordum Twitter'da, Instagram'da, her yerde. Her, herkesin bu konu hakkında en ufak bir yorumu da olsa bakmaya çalışıyorum. Yani olumlu olumsuz ne varsa. Ya onun dışında kendi şahsi yorumlarıma gelecek olursak bugüne kadar ben bu konu hakkında ne yorum yaptım? Ben bu konu hakkında yani, yani mesela taraftar gözüyle bakacak olsak Fenerbahçeliler, Fenerbahçelilik gözüyle bakacak olursa Arda Güler'in takımlarında bir sene daha kalmaları gerek, kalması gerektiğini düşünüyorlar. Niye? Çünkü kurulacak bir kadro var. Yeni sezon başlayacak. Bu arada Fenerbahçe ile alakalı daha apayrı bir video çekeceğim. Her takıma belki apayrı bir video podcast şeklinde yorumlar yapabilirim ama burada e, genel olarak konuşuyorum. Onun dışında yani Fenerbahçeliler böyle düşünüyor. Ha şimdi benim yorumlarıma gelecek olursak yani Arda Güler hani kalmalı mı gitmeli mi? Yani bu konu çok upuzun bir konu. Çünkü çocuk daha on sekiz yaşında. Hani gitmek istemesi kadar normal bir durum yok. Gitmek isteyebilir. Bu normaldir. Ha, kalırsa herkesin yararına olur. En azından Türkiye'de seyretmiş oluruz. Hani hatırlarsanız en son Nasıl yani milli takım maçında da gol atmıştı. Galler maçında. iki sıfır kazandığımız. Ondan sonra işte milli takım kampında hani gidip gitmeyeceği konusu alevlenmişti. Şu anda da hala belirsiz. Barcelona'ya gideceği gibisinden bazı yorumlar var. Hatta Barcelona Sportif Direktörü Deco Türkiye'ye gelip Arda Güler'le görüştüğü söyleniyor haberler olarak. Yani Barcelona'nın da Fenerbahçe'ye teklifi Arda Güler'in bir sene daha Fenerbahçe'de kalması, biz onu alalım bir sene daha sizde oynasın gibi bir yöntemle Fenerbahçe'de kalması isteniyor kendisinin. Yani Fenerbahçe açısından, Fenerbahçeliler açısından en mantıklı ve makul teklif bu şekilde gözüküyor. Ama Arda'nın gözünden bakacak olursak Arda e, bunu da kabul ediyor aslında bazı haberlere ve bazı duyduğum şeylere göre, ama aslında tam olarak gitmek istiyor. Yani biliyorsunuz yani Fenerbahçe şu an Ali Koç dönemi başladığından beri çok kaotik bir ortamda. Yani başarısızlık, işte üst üste alınan sonuçlar, alınamayan sonuçlar ya da öyle diyelim. O yüzden Arda Güler kendi kariyerini buna göre şekillendirmeyi düşünüyor. Yani ya dediğim gibi çocuk haksız değil. Onun da kendine göre düşünceleri var. Kendisini garanti altına almak istiyor. Altına almak istiyor. Yani on yedi buçuk da aslında baktığınız zaman az bir para değil. Ama Fenerbahçe'nin ve ülkenin, yani burada taraftarların düşüncesi yani daha iyi bir paraya yirmi yirmi beşin üstüne gidebilecek olması. Yani on yedi buçuğa da gitse aslında Fenerbahçe için gerçekten büyük bir kazanç olarak göze çarpıyor. Yani Türkiye'de en çok bonservis bedeli ödenen topçunun, yani futbolcunun yirmi iki veya yirmi üç milyon euro ile Beşiktaş'tan Cenk Tosun'un Everton'a transfer olduğu gün, yani iki bin on yedi on sekiz sezonunun içerisinde transfer olmuştu. O para en çok bir futbolcuya ödenen en çok bonservis bedeli olarak hala bildiğim kadarıyla o şekilde. Yani büyük ihtimal yine bu tarz benzer paralar içerisine gidecektir. Yani gidip gitmemesini geçtim. Yani Arda Güler çok mu vefalısız, işte kulübüne niye böyle yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor gibisinden yorumlar var. Bazı yorumlar argoya ve hakarete kayıyor ama yani argo ve hakaret hariç her türlü yorumun bu konu hakkında yapabileceğini düşünüyoruz. Yani neden olmaz? Yani keşke gönül ister ki kalsın, onu her türlü burada maçlarını izleyelim. Ama hayat sadece her zaman bizim istediğimiz şekilde hiç şekillenmiyor. Mesela bu sene bu altı ayda bu piyasayı yaptıysa insanlar bu mantıkla bir sene daha oynasa, en az kırk maç üstüne çıksa, yani Türkiye milli takımı da Avrupa Şampiyonası'na gitse seneye. Bu arada Avrupa Şampiyonası'nda grupta lideriz. dört maçta dokuz puanımız var. üç galibiyet bir beraberlik şekilde devam ediyoruz orada. O da ayrı bir bilgi. Yani olabilir abi. Neden olmaz?
Burada Arda Güler'in vereceği karar. Hala da belli değil yani, bir süreç var. Yani olumlu ya da olumsuz hala bitmedi bu süreç. Bazı insanlar da ya artık biz sıkıldık, bitsin bu gündem, gidiyorsa da gitsin konumuna geldi. Yani bitsin gerçekten yani bir şekilde bitsin. Bu süreç nasıl bitiyorsa bitsin. Çünkü Fenerbahçe sadece Arda Güler'e bakarak bir takım planlaması da yapıyor olabilir ki bu da çok önemli. Çünkü on numaraya sahip bir futbolcu yani sırtında on numara olan bir futbolcun gidip gitmeyeceği belli değil. Belki de kadroyu onun üstüne koyacaksın. En son Edin Dzeko transferiyle beraber gündemde Zaha var. Yabancı kaleci düşünülüyor. Livakovic gündemi var. Bazı isimler arasında Perin çıkıyor. Matteo Perin çıkıyor. E, isimler fark etmeksizin Fenerbahçe'nin transfer gündemleri bu şekilde. Yani takımdan bağımsız. Yani düşünsenize yani on numaranız on sekiz yaşında gelecek vaat eden bir wonderkid potansiyel. Yani sizi taşıyacak abi. Fenerbahçeliler ne diyor? Öyle diyor yani. Bu kadar. Önümüzdeki günlerde neyin ne, ne olacağını tekrardan göreceğiz. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Bakalım Arda Güler nereye gidecek? Haydi ben kaçtım.